Bazen yeşil renkli çay tarlalarının üzerinden Doğu Karadeniz'in muhteşem derin vadilerine doğru bakmak gerek. Bugün Rize'deyim ve o meşhur Fırtına Deresi'ni yanıma alıp yol boyunca yükselmeye devam ediyorum. Dere kenarında tek sıra evlerden oluşan Çamlıhemşin'i geçip karlı dağlara doğru gelmeden uçurumların üzerindeki Zilkale karşıma çıkıyor. Efendim merhabalar. Bugün Doğu Karadeniz'in en doğusunda Rize il sınırları içerisindeki Fırtına Vadisi'ndeyiz. Fırtına Vadisi Karadeniz'den Kaçkarlara doğru uzanan yaklaşık 60-70 kilometre uzunluğunda bir vadi. Biz de şu an vadinin yaklaşık 1000-1050 metre yüksekliklerinde biraz üst taraflarında bulunuyoruz. Yalnız buraya gelmemin en önemli sebebi arkamda görmüş olduğunuz şimşir ormanları. Bu ormanlar dünyada çok az yerde bu kadar büyük alan kaplayabiliyor. Türkiye'de de zaten bunun bir benzeri daha yok.
Biz şimşir ağacı diyoruz ama şimşir aslında çalı formunda bir bitki. Böyle ağaç görünümüne falan ulaşmıyor. Ama Karadeniz'in kendine özgü kapalı ikliminde, yağmurlu ikliminde, verimli topraklarda bir ağaç kadar büyüyebiliyor. Bu şimşir ağaçları da yan yana gelince tamamen bir şimşir ormanı oluşturmuş. Şimdi hiç zaman kaybetmeden arkamda görmüş olduğunuz ormanın içine girelim. Bakalım içerilerde neler var. İnanılmaz müthiş bir ortam. Sanki bir film sahnesi gibi bütün ağaçlar yosunlarla kaplanmış. Yosunlar tabii Karadeniz'in ikliminden de kaynaklanıyor. Nemli ve rutubetli ortam ve genelde kapalı olunca yosunlar büyümeye daha meyilli oluyorlar. Şimşir ağacının en önemli özelliği çok aşırı derecede sağlam olması. Sağlamlığı da işte bu gördüğünüz yapısından meydana geliyor. Şu kabuklar böyle çok ince zarlardan meydana geliyor. Bunları şimdi birleştiriyorum. Bunlar böyle yaşken üst üste birikiyor. Çok ince katmanlar meydana getiriyor. Tabii bu ince katmanları birbirine yapıştırdığınız zaman çok sık bir şekilde ağaç aşırı derecede sağlam oluyor. Şu an kuru olduğu için bunlar kırılıyor. Ama kendi içindeki yaş kısım müthiş derecede bir sağlamlık meydana getiriyor. Ağacın sağlamlığı bundan geliyor.
Fırtına Vadisi'nin bu kısımlarında hava açık ve güneşli. Yine de bu yüksek tepelerin üzerindeki bulut hareketleri insanı tedirgin ediyor. Karadeniz'in karakteristik ikliminde beklenmedik anlarda yağış gelebilir. O yüzden masum gibi görünen bu bulut geçişlerini biraz ciddiye almak lazım. Çünkü gökyüzü ve dağlar artık yavaş yavaş kapanıyor. Aynı yerde çok fazla durmaya gerek yok. En iyisi zaman kaybetmeden bir an önce yola devam etmek. Ormanların arasında toprak bir yolda ilerliyorum. Etrafta ne bir araç var ne de bir insan. Ormanın yüksek kısımlarında ise karları görmek mümkün. Bu iğne yapraklı ormanlar Doğu Karadeniz'de yaklaşık 1500 metrenin üzerinde yoğun bir yapıya sahip. Zaten Karadeniz'deki bu ormanlar Anadolu'daki orman varlığının da yaklaşık 1/3'ünü oluşturuyor. Vadinin bu yüksekliklerinde en çok Doğu Ladini, Doğu Karadeniz göknarı ve sarıçam görülüyor. Yalnız görülmesi gereken aslında içme suyu kalitesindeki temiz dereler. Buradaki her vadinin tabanında kesinlikle bir dere vardır. Eğer bir de üzerinde taş kemer köprü varsa yağlı boya tablosu gibi muhteşem bir görüntü ortaya çıkıyor. Kalabalıktan uzak, böyle sakin bir manzarada derenin ve kuşların sesine kapılıyor insan. Temiz hava ve bol oksijen böyle bir manzarada insanı gerçekten rahatlatıyor. Az önce Şimşirlik'teydik, oradan ayrıldık. Daha böyle dağlara doğru yöneldik. Elevit ve Kaleköy yol ayrımından sola doğru dönüp Elevit yolu üzerinde Çatköy'ün hemen altında bu taş köprüyü gördük. Gerçekten taşlar öyle muntazam bir şekilde hesaplanarak dizilmiş ki kendi ağırlığıyla birbirlerini sıkıştırarak üzerinden de insanların geçmesine imkan sağlamış oluyor.
Köprü o kadar orijinal gözüküyor ki etrafta hiçbir yerleşim yeri yok. Tamamen böyle ormanlarla kaplanmış bir vadinin orta kısmındaki derenin üzerinde. Yani bir resmen kartpostal sahnesi gibi. Ama hava biraz kapatmaya başladı. Hatta böyle ara ara da toz şeklinde kar serpintileri geliyor. Muhtemelen yukarılar tamamen karlarla kaplıdır. Şimdi hiç zaman kaybetmeden yükselmeye devam edelim. Karların olduğu kısma gidelim. Bakalım ne kadar gideceğiz. Ben de şu an bilmiyorum ama hava da biraz bozmaya başladı.
Yağmaya başlayan kar çam ağaçlarının üzerini beyazlatmaya başladı ama gideceğim yolda henüz bir şey yok. Sisin, bulutun içerisinde ilerliyorum. Muhtemelen 1-2 hafta önce yüksek kesimlerden düşen bir çığ vadi boyunca uzanmış.
Aşağıdan Elevit Yaylası'na doğru yükselirken kar da yükseklikle alakalı olarak böyle hafif şiddetini arttırmaya başladı ama biz yol üzerine giderken bu arkamda görmüş olduğunuz çığı gördük. Bu vadi boyunca sağlı sollu her tarafta böyle ince küçük derelerin oluşturduğu böyle kavisli boşluklar oluyor. Vadi demek belki tam yerinde olmayabilir ama bu küçük ince vadilerin üst taraflarında kayalık yamaçlar oluyor. O kayalık yamaçlara aşırı şekilde kar biriktiği zaman kendisini taşıyamıyor ve yığılarak aşağıya akmaya başlıyor. Bunlar dönem dönem bu şekilde birikmeleri görebiliyoruz. Yani dağlarda çığ düşmesi olayının bizden önce gerçekleşmiş hali burada.
Çığ düşerken burada değildim ve düşme anını görüntüleyemedim. Ama bu uzun koridor boyunca akan çığın etrafında hiç ağaç bırakmamasından nasıl bir kuvvetle sürüklendiğini anlayabiliyoruz. Bulut iyice yoğunlaştı. Aslında yoğunlaşan bulutun içindeki rutubet, yani su buharı. Havadaki bu rutubet suyun donma derecesinin altındaki bir yüzeye çarparsa orada donar ve ince bir buz tabakası meydana getirir. Eğer bulut hafif bir meltem veya rüzgarla aynı yüzeye devamlı çarpıyorsa birikme daha fazla olur ve bu manzara ortaya çıkar. Oyalanmadan yoluma devam edeyim.
Yolun üstünde biriken kar artık daha fazla gitmeme müsaade etmiyor. Israr etmenin hiçbir faydası yok.
Yolumuz buraya kadar. Elevit'in yukarısına geldik ama bundan sonrası kar olduğu için artık devam edemeyeceğiz. Denizden aşağı yukarı 1902 metre yüksekliklerdeyiz. Şu an yol kardan dolayı kapalı olduğu için daha fazla gidemiyoruz ama yükseldikçe soğuyan havanın güzel bir örneğini gördük. Deniz tarafları neredeyse yaza gelmiş, orta kısımlar ilkbahar, bu yukarıki kısımlar ki resmen kışı yaşıyorlar. Aslında bu geçit 3000 metreye yakın bir noktadan Palovit yaylasına iniyor. Oralar tabii şu an daha da fazla kar altındadır. Efendim Fırtına Vadisi'nin bu soğuk mevsimdeki haline baktık. Aşağıdan yukarıya doğru bütün mevsimlerini yaşadık. Şimdi artık havada kararmak üzere. Hafiften böyle sisin bulutun da içindeyiz. Toz şeklinde de kar yağıyor.